Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Kardeşlerimize 24 saat içerisinde aqua park yapmalarını söyledik. Heyecanla bekliyoruz. Ben aqua parkı çok severim. O yüzden puanlarım bugün çok kıt olacak aşkım benim. İlk kardeşimizin dünyasıyla başlıyoruz.
Ben de çok heyecanlıyım aşkım. İnşallah güzel aquaparklar yapmışlardır.
Öncelikle Doğukan kardeşimizin aqua parkına geldik de oğlum tren rayı yap demedik, tren istasyonu yap demedik, aqua park yap dedik. Kurban oldum, bu ne böyle?
Aşkım birazcık gezelim. Direkt yargılama istersen.
Çocuklar için yetişkinler giremez. Tamamdır. Burada da arkadaşlar boy sıralamasına göre atlama yerleri. Hop buradan dalıyoruz. Oğlum kafasını direkt ben vurdu yere. Yani bu havuzun boyu niye bu kadar kısa? Biz nereden gideceğiz? Öncelikle elime bir tane vagon alayım ben. Bakalım nereye gideceğiz bununla. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim gezmeye başladık. Ama arkadaşlar bu yapıyı sizden daha sonrasında isteyecektim. Tren istasyonu, tren rayı yapın diye. Ama siz erken yapmışsınız.
Korku treni gibi. Luna Park'ta gibiyim şu an.
Hareket etmiyor baksana ya. Tersten gittin abi diyor. Oğlum zaten donuyor şu anda. Lan ne oluyor oğlum? Işınlanıyoruz.
Şu an aquapark'ta değil de Luna Park'ta gibi hissettim ben.
Yani şu zaten takıla takıla gidiyor. Benim mi internetimde problem var? Yoksa sunucu sahibinin internetinde mi problem var?
Bu tren nereye gidiyor?
Bu tren nereye gitmiyor aslında? Sorulması gereken soru bu. Donuyor arkadaşlar. He, durduk burada. Kardeşim bir problem var ama ben çözemedim. Burası arkadaşlar bilet alma yeri. He, buradan başlıyoruz. Peki anladım. Bilmiyor ama. Lan ne oluyor oğlum, ışınlanıyor.
<laughs> Sen bu trene binme işini beceremedin.
Hadi artık ben suya düşecek miyim bugün? Eğer var ya bunun içinden geçmiş olsaydı iyi bir puan verirdim de. Aşkım bence ben bundan bir ineyim. Aqua parkları hemencecik puanlayalım. Burada bir tane çocuk var, kaymak için sırada bekliyor. Test ediyoruz arkadaşlar. Kayıyor mu? Yani biraz yavaş kayıyor ama kayıyor. Havuzun içerisinde de birileri var. Güzel. Gülüm kaç puan veriyorsun? Şezlonglar falan da var.
Şu yukarısı ne? Ben burayı anlamadım. Burası da mı aquapark? Burası güzel olmuş lan.
Burası da kaydırak reis.
Aslında güzel şeyler yapmaya çalışmış, uğraşmış da. Ben 7 puan veriyorum.
Kardeşim benim, abin de sana 7 puan veriyor. 7 7 14 puanla arkadaşlar. İlk aqua parkımızı değerlendirdik ama kaymıyor. Yarım saatte artık havuza doğru düşeriz. Hop burada bir hızlandık. Burada düştük. Var mı başka bakmadığımız yer? Burada da ufak kaydıraklarımız var.
Kaydırak sayısı olsun, giriş olsun, her şeyi düşünmüş aslında ama bir tren konusunda güzel değil. Onun dışında ben beğendim.
Ben de beğendim arkadaşlar. İlkine göre fena bir yer olmamış. Soyunma odası da varmış.
O zaman 7-7-14 puanla bu kardeşimizin dünyasından çıkalım.
Duş odaları, soyunma odaları. Ben puanımı arttırıyorum. 8 yapıyorum. 7, 8 daha 15 puanım var canım kardeşim. Haydi bir sonrakine geçelim.
Emre'nin aqua parkına geldik de oğlum aqua park mı yaptın, hapishane mi yaptın? Bu ne lan böyle?
Bunu yazmamış olsa hapishaneye giriyorum gibi hissederdim.
Çocuğum hapishane desen hapishane değil, aqua park desen aqua park değil, havuz desen havuz değil. Ne yaptığını bu da bilmiyor. Buna binince betona yapışıyorsunuz arkadaşlar.
Şelaleye birazcık benziyor şu taşlı yer.
Çocuğum ne şelalesi, ben şimdi çok sinirlendim arkadaşlar. Trollemeye çalıştığı için arkadaşlar buna bir ceza vermemiz gerek. O yüzden beni sinir etmeyecektin Emre. Seni de aqua parkını da havaya uçur. Allah cezasını vermesin. Kapatmış reis.
Patlamıyor aşkım. Çocuk akıllı çıktı. Yapacak bir şey yok.
Aç lan. Patlatma özelliğini aç. Çabuk aç. 3, 2 ve 1. Zık. Vallahi reis patlattım. Hak etmedi mi?
Şunu da patlat.
Hak etti arkadaşlar.
Bari yastık kalsın aşkım. Buraya dokunma.
Çocuğum Q bile olmamış ki. Yazıyı da patlatacağım.
Geçmiş olsun.
Emre'cim bir daha da bizi trollemezsin artık. Bir sonraki aqua parkımıza geçelim.
Aşkım bizim Emre'ye puanımız kaç?
Gülüm kaç puan olacak Allah aşkına? 1 puan olsun hadi. Nurullah'ın aqua parkına geldik. İnşallah aqua parkı bu dildir oğlum. Herhalde dil bizi nere... Burası mı aqua parkı?
Saçmalama kardeşim. Garajın yanına havuz yapmışsın. Burası mı aquapark?
Vallahi keşke burası olsaydı. Bu da tren rayı yapmış arkadaşlar. Buradan biniyoruz. Evet dönüyoruz. Çok yavaş yavaş gidiyor. Kaplumbağa gibi. Zınk. Havuza düşüyoruz. Sen de hak ettin.
Aşkım hatta bunun her yerini patlat çünkü Emre'ninkinden bile kötü.
Artık buraları doldurursun Nurullah'cığım. Sana da 1 puan.
Oha! Oğlum çok patladı.
Nurullah tek tek bu blokların hepsini doldur abisi. Oo bak buraya zıplama yeri de yapmış. Buradan zınk diye betona çakılıyorsunuz arkadaşlar.
Havuza bile düşürmüyor zıplayınca.
Geldik en ümitli olduğum Samet kardeşimin aqua parkına. Vay vay, bu yapıda aqua parka mı bağlı aşkım?
Aynen girişi gibi duruyor aşkım. İşte aquapark dedim böyle olur ya.
Su parkı diye de yazmış. Bismillahirrahmanirrahim deyip girişimizi yapıyoruz. Burada sıra bekleyen müşteriler var ama biz sıra beklemiyoruz. Çünkü aqua parkın sahibini tanıyoruz. Yüzmeyi öğrenmek için arkada kapalı alan havuzumuz var. Vay vay vay, çocuklar yüzme mi öğreniyorsunuz ne siz? Kaydırakta kaymanız için öğrenmeniz lazım.
Çok çok güzel yapmamış mı? Çok tatlı duruyor. Baksana çocuklara. Öğretmenleri de var başında.
Havuzun derinliği de güzel. Görüyor musun? Boy veriyorum da bu çocuklar burada yüzme öğrenemez, ancak boğulurlar. Bunlar da öğretmenler. Biletler buradan alınıyor. Arkadaşlar biz sırada bekleyemeyiz. İşimiz gücümüz var. Şöyle 2 dakika bakıp çıkacağız. Ha, Yeşil alanların yerine keşke buralara aşkım beton atsaydı daha iyi olabilirmiş. Şezlonglarımız var. Can kurtaranımız bile var reis.
Onu bile düşünmüş, helal olsun.
Şimdi ilk kaydırağımız burası. Bakalım test ediyorum, kayıyor mu? Kayıyor. Biraz daha yavaş gibi kayıyor ama olsun, en azından kayıyor. Ama bu havuz niye bu kadar küçük?
Orası çocuklar için aşkım, burası büyükler için, o yüzden.
Baksana can simidin içine girmiş. Neyse, puanın ne aşkım?
İki tane mi kaydırak var? İki kaydırak, giriş mükemmel. Şezlong sayısı fazla, aquapark yazısı güzel. Benim puanım 8.
Benim de 7. Bu durumda ne oluyor? 7, 8, 15. Doğukan'la aynı puanda.
İki tane birincimiz var o zaman şu an.
Hırbu Arda'nın Aqua Parkı. Girişimiz buradan. Şezlong yapmaya çalışmış. Buraya da ufak bir kantin kafe yapmaya çalışmış. Ufacık havuzumuz var. Hepsi boğuluyor şu anda arkadaşlar. Bir tane de kaydırağımız var. Kaydırağımızın merdivenleri buradan. Yani bir altısı var gibi duruyor ya.
Aşkım şimdi hava yağmurlu olduğundan havuza su dolmuş. O yüzden çocukların boyunu aşmış bence. Yağmurlu havada da aquaparktalar. Ne güzel bir detay. Tek bir kaydırak, benim puanım 5.
6, 5 de 11 puan can kurtaran olarak atlıyorum. Betona yapışıyordum, az kaldı. Onun birazcık ayarını tutturman lazım. Bir sonraki aqua parkımıza geçelim. Salih'imizin dünyasına geldik. Aqua diye yazmış. Girişimizi yapıyoruz. Bu sefer havadan değil de yerden gireceğim arkadaşlar. İçeride ne var? Lütfen sandıktan kitabı alınız. Oğlum biz buraya kitap okumaya mı geldik? Eğlenmeye mi geldik canım kardeşim? Havuz burası. Zınk. Betona çakıldım. Ben öldüm.
Havuzun kenarlarını niye böyle yeşil, içini yeşil yapmış? Sanki çamura atlıyor gibi. Mavi olsa daha güzel olurmuş.
Yani. Burası çocuk havuzu. <clears throat> 4 ile 8 yaş arası. 8 yaşındaki çocuğun burada ne işi var Allah aşkına? Daralırla çocuk.
Banyo yapar.
Soyunma kabinlerimiz de var. Gayet güzel. 3 tane de kaydırak yapmış aşkım.
Çok sade, şık ama beklentimi karşılamadı. Ama şeyi çok beğendim. Aquayası rengarenk. 7 puan ya.
Ben de 6 puan veriyorum Salih'ime. 6, 7 daha 13 puan. Gişe var demiş. Nerede la gişe? Tam burası gişe biliyorum. Haydi bir sonrakine geçelim. Ali'nin Aqua Parkı'na bakın hele siz arkadaşlar.
Efsane bak. En güzel duranlardan bir tanesi. Çok hoşuma gitti.
Reis çok hoşuma gitti değil. Ben 10 puan veriyorum direkt, ben sana diyeyim.
Çardaklara kadar yapmış.
Havuzların genişliğine bak. Bizim Aqua Parkımıza çok benziyor ya.
Vallahi benziyor aşkım.
Erkekler için soyunma odası. Çok iyi be kardeşim. Gerçekten bir bu olmasa burada daha da iyi olacak da.
Neyse. Abi gel diyor. Geldim Ali'cim, bir çıkalım kayalım ya harbiden. Buradan da kayabiliyoruz. Bir üstüne de çıkıp kayabiliyoruz. Tam böyle arkadaşlar Aqua Park'ın birebir aynısını yapmış ya.
Bak hızlı da gidiyorsun ha.
Vallahi hızlı gidiyor.
Çok güzel yapmış.
Kaç puan veriyorsun reis? Korkuluk bile yapmış insanlar düşmesin diye.
Vallahi benden bir 9 puan aldı.
10 ver reis. Gerçekten hak ediyor ha.
Tamam 10, hadi 10. Seni mi kıracağım?
Kankiler ben de 10 puan verdim. Hatta bir yıldız da çakıyorum Ali kardeşime. 10 10 20 puanlı şu anlık birinci. Bakalım Ali'yi geçebilen olacak mı? Geldik aslan kardeşim Venom'un Aqua Parkı'na. Gelir gelmez videoya like atın ve abone olun demiş. Kankiler yapın bunu. Venom kardeşimizi kırmayın. Şimdi nereden başlıyoruz? Aqua Parkı'nı tanıt. Buradan içeriye girdik. Biletimizi aldık. Çocuk 100, öğrenci 300, büyük 400. Peki buradan yiyecek içecek aldık. Tabii eğleniyoruz, yoruluyoruz ya, acıkıyoruz.
Masalar da çok güzel olmuş. Orada oturup yiyebilirler. Şezlonglar da güzel.
Havuzun genişliği de güzel. İçindeki uzunluğu da boyu da güzel.
Derinliği de boyu da her şeyi güzel. Havuzu da beğendim.
Daha sonrasında buraya geliyoruz. İçeriden vagonumuzu alıyoruz ve biniyoruz. Haydi bismillah, bakalım nereye gideceğiz. Burada bir yavaşlıyor.
Gayet güzel.
Gayet güzel de. Burada duruyoruz. Kayıyor muyuz kardeşim? Fena değil. Durak durak yapmış aşkım işte.
Güzel aşkım.
Bence de güzel.
Yani yürüyerek çıkmaktansa bununla çıkmak daha mantıklı.
Daha sonrasında buradan hoppa <laughs> havuza düştük. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Hangi aquaparkta vagon var?
Tağ'ın Aquapark'ında var işte, gayet güzel yapmış.
Şimdi burası çocuklar için, burası yetişkinler için, burası da yaşlılar için mi? Kimin için? Neyse. Kankiler benim puanım 7 ya.
Benim de 8 olsun hadi.
7, 8 daha 15 puan alıyor Venom kardeşimiz. O zaman günümüzün birincisi Ali mi oluyor?
Ali oluyor. 10-10, bir de yıldızı var.
Kankiler sizler de kimi beğendiyseniz yorumlara muhakkak yazın. Bir sonraki yapıda kankiler ne yapacak biliyor musunuz? Hayalinizdeki tren rayını yapın arkadaşlar. Yani yer altından geçebilir, gökyüzünden geçebilir. Ya bir noktadan trene bineceğiz, bir noktaya gideceğiz. Belki o süre 10 dakika boyunca olacak. Belki 5 dakikada gideceğiz. Ama çok güzel manzaralardan geçmemiz lazım. İstediğiniz yerden tren rayını geçirtebilirsiniz.
Tünelden de geçirtebilirler, bak güzel olur. Bütün şehrinizde dolaştırabilirsiniz trenle bize. Artık sizin hayal gücünüze kalmış diyoruz. Ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kankiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Haydi görüşürüz.